Aksaray polisi bugün bir anne için alarma geçti. Canı tehlikedeydi o annenin çünkü. Daha acı olansa onu bu hale getiren özbeöz oğluydu. Önce darp etti annesini, sonra da bıçakla rehin aldı. İşte sonrası.
Komiserim vallahi yaklaşma bana. Anamı öldürürüm, kendimi öldürürüm valla.
Önce dövdü, ardından bıçakla rehin aldı. Annesini öldürmekle tehdit eden hayırsız evladı emniyet müdürü ikna etti.
Tamam gelin gelin. Anamı al anamı.
Aksaray'da yirmi yaşındaki genç annesini darp etmişti. Oğlunun elinden kaçan otuz altı yaşındaki kadın yardım istemek için kendini sokağa attı. Oğlu da peşindeydi.
Komiserim tamam. Bak bak bak. Bak bak. Komiserim vallahi yaklaşma bana. Anamı öldürürüm, kendimi öldürürüm valla.
Rehin aldığı annesini öldürmekle tehdit eden genci Asayiş Şube Müdürü ikna etti.
Tamam gelin gelin. Anamı al anamı.
Bıçakla yüzünden yaralanan kadın hastaneye kaldırıldı. Oğluysa gözaltında.
Sen benim arabaya gel.